Evet, bugün kendimize KMR46 Kama Reis marka ağaç kesim motoru aldık. Euro 5 motorlu. Yeni tasarımıyla, kırmızı renkleriyle bayağı hoş duruyor. Ama ürünü açmaya başlayalım. Dikkatli bir şekilde ürünümüzü açıyoruz. Ben motor çekimi yapacağım. Kurulumunu yapacağız. Pala kapağımız <clears throat> 18 inç pala kapağımız. Hemen onları böyle kenara alalım. Evet, buji anahtarımız, alyanımız, tornavidamız, kullanım kılavuzu, garanti belgelerimiz içinde. Zincir kapağımız. Bunu takarken <clears throat> doğru bir şekilde takmamız gerekiyor. Ürünün üzerinde zincirin nasıl takılacağını gösteren şekil var. Yönleri var. Burası zincir gergi ayar yeri. Bunu palanın deliğine takacağız. Doğru takmamız gerekiyor. Çoğu kullanıcı bunu yanlış takarak burayı bozabiliyor. Emniyet fren kolumuz. Evet. Yağ yakıt karıştırmak için bidonumuz. İki zamanlı yağ ile benzini karıştıracağımız. Burada 1 litreye 1 litre hemen hemen bir yakıta 50 litre 50 gram pardon 50 ml 50 gram yarım çay bardağı bir yakıt koymamız yeterli. Şimdi ürünümüzün genel görseli, kurulumuna geçelim. Ürün içerisinden çıkan malzememiz, kullanım kılavuzu, anahtar takımımız, mahmur, burada buji anahtarı, alyan takımı, tornavidalarımız, eğemiz ve zincir eğesi de var içinde. İşte pala zincir kapağımız, pala kapağımız, palamız, Kama Reis logolu zincirimiz ve makinamız burada. Gayet şık ve güzel bir makine. İyi bir tasarım. Kutudan çıktığı gibi. Evet, ürünü ilk çalıştırmadan önce yakıt yüklediğimizde emme pompası. İlk çalıştırmada jiklesini çekiyoruz.
10 konumunu alıyoruz. İpini çekerek çalıştırıyoruz makineyi. Kapatacağımızda buradan kapatıyoruz. Jikle makineden tok bir ses geldikten sonra kapatılarak o şekilde yapılıyor. Ürünün hava filtresi, silindir kafasına ulaşacağımız yer, karbüratörüne ulaşacağımız yer burası. Hava filtremiz burada. Altında hemen buji var. Güzel bir kaliteli hava filtremiz var. Kapağını bu şekilde kapatıyoruz. Tok ses geldi. Tüm her yer birbirine oturdu. Zincir yerimiz burada. Balatamız. Burada rim. Ürünü rim yuvasına doğru bir şekilde bağlamak gerekiyor. Burada zincir rime oturdu. Sonra pala üzerine kanallara geçişini yapıyoruz. Kanala bu şekilde geçiyor. Zincirin yönü bu şekilde olacak. Zincirin yönü bu şekilde olacak. Şuradan kesme uçları bu tarafa bakacak. Pala kapağında da gösterdiği gibi. Zincirin yönü bu şekilde. Yine palasını takarken zincir kapağının üzerindeki siyah gergi pimi bu deliğe, palanın üzerindeki bu deliğe gelecek.
Transparan bu.
Bu tornavidayla da zincirin gerginliğini ayarlayacağız. Buraya da iki tane cıvatamızı takacağız. Akabinde buraya da mahmuz var. Mahmuzu takmamız gerekiyor. Ama bunu makinenin zincirine bağlamadan önce takmak daha sağlıklı, daha kolay.
İşte CE belgesi sordular. Bununla alakalı CE belgeleri sizdeymiş herhalde.
Ya WhatsApp'tan bana yazın, ben size bir makine modelini atın bana.
Şu
Ona göre C belgesine bakıp göndereyim size.
Niye tutmuyor bunu? Allah Allah.
Olur, olur. Olur, olur. Evet.
Tutamadım ki.
Gönderin siz bana WhatsApp'tan yazın. Ben toplantıdayım. Bakıp size göndereyim ben. Oldu, iyi günler. Teşekkürler. Sağ olun.
Usta ne ayarı yapıyor?
Mahmuzu bağlıyor da.
Ayar değil. Mahmuzunu takıyor musun?
Ha.
Ürün mahmuz bağlantısı.
O önemli biliyorsun değil mi?
Bu şekilde.
Tabii.
Normalde onu kullanıyor.
Ağacı sabitlemek için.
Onu ağaca bir saplıyor adam. Kendi zaten makine kendisi kesiyor abi ya.
Onu saplamazsan şey olur.
Kendini korumaya alıyor.
Kendi kesiyor makine ya.
Yani 1
Bizim yağdan mı alacak?
litreye 40 gram koyduğumuz, evet, iki zamanlı, aynen iki time motor yağı, testere yağı.
Şu yağ bak. İki takt yazsın yağı.
Kaliteli marka kullanmakta fayda var. 1 litreyi 40 ml 40 gram civarında karıştırarak ekliyoruz. Ürünü kullanmadığımızda da yine içindeki benzin karışmış şekilde olması gerekiyor. Birbirinden ayrışabilir. Buraya yağ ile benzini karıştırarak ekledik. Ne kadar koyacağımız burada yazıyor. Buraya da zincir yağımızı ekliyoruz.
Yağ bulursak.
Ürünümüzün egzozu sıcakken kesinlikle ellemiyoruz. Emniyet kolu. Ani bir durumda bunu ileri doğru ittirdiğimizde makine çalışırken gaza bastığınızda zinciri kilitler. Çok gaza basarsanız yandaki balatasını yakar. Bunu bu şekilde açıyoruz. Bu şekilde ileri doğru attığımızda kilitleniyor. Buradan zincir yağımızı ekliyoruz. Buradan yakıt emme pompasından karbüratör yanma odasına pompalamamızı yapıyoruz.
Çıt sesini duyacak.
Çıt sesini duyduğumuzda jikle aktif konumda. Buradan on konumunu alıyoruz makineyi çalıştırmada. İpini sert bir şekilde tok şeklinde çekiyoruz. Tok bir ses geldikten sonra jiklesini kapatıp ondan sonra çalıştırıyoruz.
Hayır. Bu şekilde.
Şimdi jiklemizi açtık. Makine çalıştığında gaza bastığımızda kendisi jikleyi kapatıyor. Makinenin jiklede kalmasını engelliyor. Hararet yapmasını engelliyor. Zincir gergimiz gayet güzel. Bu seviyede olması gerekiyor. Bu kullanımı esnasında gevşeyebilir. Bunu yine gösterdiğimiz yerden zincir gergisini buradan zincir gergimizi ayarlamamız gerekiyor.
Bunları gevşeterek.
Bunları gevşeterek zincir gergisini ayarlıyoruz.
Hareketler.
Burada ürünün seri numarası ve genel bilgileri var.
Abi benzin
Ürünümüz bu şekilde.
bir daha kaldır anahtarı, çek çalışsın.
Makineyi kapatıyoruz. Çek.
Sonra aşağıya bırak.
Sert bir şekilde.
Sonra aşağıya bırak.
Evet.